Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyorum. Evet arkadaşlar. Kardeşim oyunu silmiş arkadaşlar. O yüzden geriden başladım. Bu sefer arkadaşlar geriden başlayacağım. Bütün her şeyi yine yapacağız arkadaşlar. Kardeşim oyunu silmiş yine. Yani bu ikinci kez arkadaşlar. Bir kere de arkadaşlar kardeşim oyunu niye sildiğini bilmiyorum. Ben de geriden yükledim. Şimdi yine bir video çekiyorum. Haydi başlayalım. Gidiyoruz arkadaşlar ve tamam, Zolo Showdown gidiyoruz. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz buradan. Kutuları kırmak yani enerji al bunu. Buraya zıplama yeri var. Gidiyoruz. Aha. Hayır, bunlar kavga ediyor. Aralarına girmiyor.
Sana.
Tamam arkadaşlar. Ben yine kazanmaya başlıyorum. <coughs> What gift Wolken, o ne? Aa, yani şey gift showdown. Bekleyeyim arkadaşlar, bu buraya gelse ateş edeceğim, yoksa ben ölürüm. Şu anda beni galiba Üblich Brawler. Ha. Aa. Nerede? Evet arkadaşlar, kazandım. Kazandım arkadaşlar. Gidelim. Bundan alalım yine arkadaşlar. Aa. Evet. Arkadaşlar. Oyunumu şu anda geri aldım. Çok. Arkadaşlar. Oyunumu eski oyunuma einfach. Arkadaşlar eski oyunumu geri aldım. Bu ne? Bu ne ya? Çok mutluyum.
Arkadaşlar oyuna girdim. Ben arkadaşlar eski oyunumu geri aldım. Oh, sevdim, haydi gidelim bizim basımızla. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz.
Anne su.
Haydi gidelim. Sonra ben öleceğim. Aa. Güçlünün sonunda bu nasıldır? Arkadaşlar kazandık. Yay, kazandık. Gidelim. Gidelim. Evet evet. Bu ikinci gün. He. Almamışım. Eski oyunumu almamışım arkadaşlar, tamam. Eski oyunumu almamışım. Olmayacak. Arkadaşlar herkes bir yazsın. Nasıl eski oyunumu geri alacağım? Eski oyunumu geri almak istiyorum arkadaşlar. Eski oyunumu geri almak istiyorum. Shop'a gidelim ama şey olmaz zaten. Gidelim. Eren abiyle video istiyorsanız seneye yapacağım. Çünkü Türkiye'de değilim, Almanya'dayım. Biz burada yaşıyoruz o yüzden. Tip videolar istiyorsanız hemen. Bu yeni karakter zaten. Bu sucuklu olan mı ne? Yeni bir karakter daha gelmiş mi? Sucuk kafa yok. Bu yeni. Aa. Bunlar gelmiş. Bu da var. Bu eski olmuş. Oyunu başlatıyoruz arkadaşlar. Haydi girdik. Başlıyor bu karakterlerle.
Aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Ay ay ay. Kim attı onu? Aha, anladık şimdi. Kim attığı belli şimdi. Bu çıkması lazım. Bunu yeneyim de. Sonra bunu yediğimde seni de öldüreyim önce. Yoksa ben seni öldüreceğim. Hiç bunu kullanmadıysam. Hayır, öldür. Öldü. Anladık şimdi bu burada diye. Yani bu tehlikeli. Bu tehlikeli, daha 3 kişi var. Bunlar kavgalı. Arkadaşlar kazandık. Hadi gidelim. Eski oyun arkadaşlar, bu da eski oyunumu geri almamışım. Bu karakteri vermiş. Ama bu da iyi arkadaşlar. O yüzden ne var? Alalım bunu. Evet. Aldık. Yeni karakter. Nita. Tamam. 3 karakterimiz var şu anda. Aa, El Primo'yu da açacağız da. Ama bu ne? Aa, futbol açtık. Brawl Ball açtık. Bunu evet yine verdi. Az kalmış. Bunu alak. Ya arkadaşlar şu anda burada var. Yeni haberler. E-sport ne var? Bravo, bunu da alacağım. Paramı niye verdin bana? Bunu diyor, paramı ver. Verdim al. Yine mi? Tamam işte. Aa, aslında ben bunu seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim. Tabii ki de bu iyi olan. Da para veriyor. Sonra bunu veriyor. Tamam. Arkadaşlar haydi Brawl Ball'a girelim. Haydi girdik. Başlıyoruz. 6 kişi girebiliyormuş, haberiniz oldu. Topu alıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsun bu oyunu. Topu alıyorsun, kaleye atıyorsunuz.
Attım attım attım. Attım attım. Bu hiç kimse bu karakteri de almamış. Hayır. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Kale atsanıza. Evet. Başladı. Hadi başla. Hayır bu. Tor. Aa. 3 kişi öldürmüşüm. Bir. Evet. İki, yine. Aa, bunu verdi. Zümrüt. Güzel başka bir şey olsun. Showdown. O biliyoruz arkadaşlar. Bir de bir showdown yapalım arkadaşlar. Haydi. Başlıyor arkadaşlar. Haydi. Öyle mi? Sonra bunu bir yapalım. Öldü. Ponda. Aferin lan sana. At at at. Evet. Haydi paramızı alalım. Arkadaşlar aldık paramızı. Bunu diye alıyor. Bunu istemiyorum. Showdown. Solo duo. Solo ne? Yani bu yeni karakter gelecek. Daha değil de gelecek.
Aldım arkadaşlar. Gidelim de. Nereye? Aha, anladık, anladık şimdi. Anladık şimdi bu ne? Ben alana gireyim. Çıkar maskeni lan. Öldü. 4 kişi var. Nerede? Nerede ki? Biliyorum saklanıyor bir yerde arkadaşlar. Burada olamaz yani. Aa, ben de ilk oyunda ben dedim nasıl yok oldu. Ölmüş, zehirlenmiş. Aha, anladık. Aha, aha. Oradaydı arkadaşlar. Saklanıyor biliyordum ya. Ben kazanmışım. Oo, yeni karakteri aldık. El Primo'yu aldık arkadaşlar. Yeni karakter. Ya El Primo. Aa. Jessie. Jessie'yi alacağız. O daha varmış. Yeni karakter daha var. Şu an 4 karakterimiz var. Bu da öbürü olacak.